Arkadaşlar herkese merhaba. Çok uzunca bir aradan sonra e, tekrar yeni videomuzu çektik. Gerek pandemi dolayısıyla gerek havaların sıcak olmasıyla e, bizim de işler biraz uzadı. Kendi işlerimiz dolayısıyla da biraz geciktik arkadaşlar. Yaklaşık üç ay falan oldu video çekmeli. Şöyle e, araya bir video sıkıştıralım da e, daha sonra tekrar ayrı ayrı videolar daha gelecek. Uzun zamandır görmediğiniz e, Brahmalar ve sultanlar arkadaşlar, yaklaşık dört ayı geçti bunlar. Maşallah şu güzelliklere bakın arkadaşlar. Tahminime göre e, Brahmalardan üç horoz üç tavuk. Şu benim favori tavuk adayım. Yani cüsse olarak e, horozlara kafa tutacak irilikte. Sultanlarımızda da tahminime göre e, üç horoz üç tavuk. Bunların bir kısmı içeride tabi. Şimdi çıkmamışlar. Havalar biraz sıcak. Evet, sultan horozumuz. Bunların yeri bölünecek arkadaşlar. Şimdi detaylı olarak kümesleri e, daha önce bahsetmiştim işte böleceğim diye. Şu her bir kümes e, iki metre arkadaşlar. Bu ikiye bölünecek. E, uzunlukları da arkadaki kümes eklendiği zaman e, üç küsür metreye geliyor. Yani bire üç oluyor kümesler. Bende de hayvanlar genelde iki artı bir, üç artı bir olacağı için hani e, yerde dar olacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Burada e, Alman uzun kuyruk astroloplarımız var arkadaşlar. Bunlar da küçük daha. İki grup var bunun içinde aslında. Bir grubu dört ayı geçti. Kılavuz atmak üzere. Bir grubu da ondan bir ay daha küçük. Şöyle hem blue hem e, black astroloplarımız var. Alman uzun kuyruk. Şu en büyük horozumuz. Bunlarda da yarısı muhtemelen horoz çıkacak. Şöyle maşallah şu güzelliklere bakın arkadaşlar. Daha küçük bunlar bayağı. Horoz ötüyor. Yeni yeni ötmeye başladı horoz.
Bunlar da e, yumurtlamaya başladıktan sonra e, horozları eksilteceğim arkadaşlar. Muhtemelen sonraki videolarda isteyen arkadaşlara horoz sahiplendireceğim. Şu büyüyecek favori horozlarımdan bir tanesi. Daha küçükler arkadaşlar, dört aylık falanlar. Bir de güzel bir blue e, tavuğumuz var. Bu da kılavuz atmak üzere şu kapıdan çıkan. Bunlar da bu şekilde arkadaşlar. Bu, bu kümes de e, bire üç civarı. Kümeslerimin geneli bire üç arkadaşlar. Şu da e, Sussex'lerimiz arkadaşlar. Beyaz bacak Sussex. Şu Sussex değil arkadaşlar. İçinde e, şu Astrolopların arasına karışmış bir de o diğer beyaz tavuk. Bunlar da daha küçük arkadaşlar. Yumurta yok bunlarda. Kılavuz yok. Şu beyaz tavuk. Şu beyaz horoz. Daha doğrusu splash gibi. Bunlar ikisi. Bir de şu içerideki şu sarımsı horoz. Bunlar ben kendi e, eski videolarımı bilen arkadaşlar kırmalardan çıkanlar. Bunlar da e, yumurtaya başladıktan sonra bunları ayıracağım içinden arkadaşlar. Sadece burası Sussex'lere ait olacak. Sussex horozumuz da ötüyor. E, tavuklarımız da kılavuz atmak üzere arkadaşlar. O da dört artı bir tahminime göre. Bir de şurada gördükleriniz e, denizlerimiz arkadaşlar. O da iki horoz bir tavuk. Bunlar hepsi birbirinin büyüklüğünde arkadaşlar. Daha e, kılavuz yok bunlarda. Bunlar da ayrılacak arkadaşlar. Yeni kümesler yapıyorum. Ee, daha kümeslerin bitmedi. Bir kısmını yaptım ama yetiştiremiyorum arkadaşlar. Havalar sıcak diye sürekli çalışamıyorum. Burası da benim kazların bölümü arkadaşlar. Şu kazların bölümü. Kazlar ve ördekler burada oluyor. Şu daha kümesler bitmediği için Avustralya astroloplarım arkadaşlar bir artı bir. İki horozum vardı. Horozun biri ayağında e, kas erimesi oldu. Kurtaramadık bir türlü. Öldü. Şöyle arkadaşlar, bunlar şimdilik serbest dolaşıyorlar. Bunlar daha kılavuz atmak üzere arkadaşlar. Daha küçük bunlar da. Yani horoz altı ayını falan buldu da biraz gelişmeleri fazla olduğu için e, tavuklar biraz geç kılavuz atıyor. Şurada da diğer bıldırcınlarımı verdim arkadaşlar. Bu onlardan gelenler. Yavaş yavaş bunlar da yumurtlamaya başladı. Hatta orada yumurtalar da var, görüyorsunuz. Çinlerin çoğunu sahiplendirdim arkadaşlar. Sadece blue olanlardan iki dişi bir erkek kendime aldım.
Üretimine devam edeceğim arkadaşlar. Onlar da zaten yumurtluyorlar. Şöyle netlerse, netlemedi bir türlü. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, şurada yumurta var arkadaşlar. Şuranın içinde de yumurtluyorlar. E, havalar sıcak diye dediğim gibi makineyi kapatmıştım yaklaşık iki üç aydır. E, tekrar başlayacağım arkadaşlar. Yaklaşık bir hafta sonra tekrar makineyi çalıştıracağım. Şimdi şöyle devam edelim. Evet. Blue Australorp horozumuz öttü. Şurada suntalerlerimiz var arkadaşlar. Hatırlıyorsanız Ali abiden yumurta olarak almıştık Ocak ayında. iki artı bir olarak ee, devam ediyorum arkadaşlar. Bunlar da yumurtluyorlar. Bu da yeni kümesim bu arada. Buna ayrı bir e, videosu gelecek kümesin detaylı. Hem e, yapımıyla ilgili hem maliyetiyle ilgili arkadaşlar. Bakın orada yumurta da var. İşte forluklar şimdilik idareten yaptım. Havalar sıcak zaten. Bu kümesler kapatılacak arkadaşlar. Kışa doğru. Şöyle. Şurada ırırlarımız var. Bunlar da yine Ali Karayüz'den gelme. üç artı bir arkadaşlar. Horozumuz Kansas'tır. E, hatta Arkansas. Tavuklarımız da Kansas arkadaşlar. Arkansaslar biraz daha koyu renkli oluyor şöyle horozu. Yani çikolata değil yani arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki tane yumurtamız da orada maşallah. üç tavuk günde iki yumurta yapıyor aşağı yukarı. Şu geveze ördekler de bir sussa video çekeriz. Kazlar da eşlik ediyor onlara. Şurada amaroklarımız var arkadaşlar. iki artı bir. Bunlar hepsi yumurtadan çıkma arkadaşlar. Ocak ayında yumurtalar makineye yükledik. Şubat yedi çıkımı bunlar. Biri tavuğumuzun biri forlukta. Horozumuz da genç arkadaşlar, ötüyor. Şu şekilde. Kazlara ve ördeklere bir e, betondan bir küçük havuz yaptık. Şurada arkadaşlar kümesler devam edecek. Yeni yapacağım kümesin parçaları. Şurada ördeklerimiz. Bu üçü sonradan geldi arkadaşlar. Biliyorsunuz benimkiler iki taneydi. Ee, onlar da yumurtaya başladı. Bunlar da arkadaşım biri aldı, bakamadı. Ben getirdim, baktım. Şu an bendeler yani. Kazlarımız da arkadaşlar bir Nisan doğumlu. Maşallah var. Her biri yaklaşık altı yedi kilo civarı. Ee, bunlar mast kazı arkadaşlar.
Bunlar da büyüyorlar, maşallahları var yani, gayet iyiler. Şurada Hintlerimiz var. Bunlar da ayrı olarak e, kümese e, yap, kümes yapacağım bunları da arkadaşlar. Şu şekil. Şöyle kümesten üstüne yeşil filelerden aldım arkadaşlar. Çok sıcak çünkü burası. Hayvanlar bayağı rahatsız oluyor sıcaktan. Bugün biraz serin. Bugün rüzgar var. İyi hava durumu. Şu yeni kümesim arkadaşlar. Ölçüler dediğim gibi bire, bunun bire iki buçuk yaptım arkadaşlar. Kendim yaptım. E, tahtaları kendim aldım. Kendim yaptım arkadaşlar. Teller falan her şey bana aittir arkadaşlar. Bunun detaylı videosunu çekeceğim. E, bilgi, bilgilendireceğim arkadaşları. Elimden geldiğince. E, hem bir yeni yapacak arkadaşlara bir fikir olur. Şimdilik e, civciv ve yumurta paylaşımım yok arkadaşlar. E, suntalar, rır ve amaroklar yumurta yapıyor. Ördek de yumurta yapıyor bir tanesi. Onların yaklaşık bir hafta sonra yumurtalarını makineye yükleyeceğim. E, önümüzdeki ay civciv paylaşımım olur büyük ihtimalle. İsteyen arkadaşlar e, bana özelden ulaşabilirler. WhatsApp üzerinden, e, Instagram üzerinden, e, Facebook üzerinden bana ulaşabilirler. Şu da bizim yeni reklam tabelamız. Kanatlı Alemi YouTube kanalımız. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Destekleriniz bizim için önemli. Havalar biraz serinledi artık, e, videolar yavaş yavaş gelecek. Bugünlük de e, bu kadar olsun arkadaşlar. Kazlarımız suyu çok çok seviyorlar. Kazların zaten huyu o. Şu ördeklerimiz de yıkanmış. Güneşleniyorlar. Buralar biraz dağınık çünkü inşaat işleri <laughs> devam ediyor. Şu şekilde arkadaşlar. Tekrar şöyle Avustralya Astroloplarımızı göstereyim. Şu şekilde. Şimdilik kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı. Ee, kafanıza takılan bir şey olursa yorum olarak düşersiniz arkadaşlar. Elimden geldiğince yardımcı olurum. Şimdiden kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.